İnşallah tüm takımlar için ve Konyaspor için, bizim için güzel bir sezon olur. İnşallah sakatlıksız, kazasız, belasız güzel, başarılı bir yıl geçiririz. İlk maçlar, ligin ilk maçları hem heyecan vericidir hem de zordur. Biz de uzunca bir hazırlık döneminden sonra lig haftasına girmiş bulunuyoruz. Hazırlıklarımız gördüğünüz gibi devam ediyor. Sivas maçı bizim için hem keyifli hem de zor bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü Sivasspor zaten oturmuş bir kadrosu olan 2 senedir ligde yaptıkları belli. Artı şu anda Avrupa Kupası oynuyorlar biliyorsunuz. Bir şekilde ritmi de 4 tane resmi maçla beraber artmış bir takım. Biz de belli bir oynamak istediğimiz oyun var. Sivas'ta da bunu oynamaya çalışacağız. Ama en başta çok iyi mücadele etmemiz gerekir. Çok iyi mücadele edip kendi oyunumuzu oynayarak oradan inşallah güzel bir sonuçla ayrılmak istiyoruz. Tabii ki özlemişiz seyircili maç oynamayı. İşte atağa çıkarken o seyircinin hareketlenmesini, efendime söyleyeyim, oradaki ambiyansı, deplasmanda bile olsak biz deplasman maçıyla başlayacağız. İnşallah bir dahaki hafta kendi seyircimizle de buluşmuş olacağız. Bence futbolun olması gereken, futbolun kendi doğası içerisinde bir durum geç de olsa gerçekleşmiş olacak. İnşallah bu pandemi noktasında tekrar bir geri gidiş olmaz. Ve bugün için %50 olan seyirci sayısı ilerleyen günlerde %100 kapasiteye çıkar ve ligimize çok daha keyifli maçlar oynanır. Özellikle ben Konyaspor'a geldiğim süreçten sonra taraftarın önünde bir maça çıkma şansım olmadı. İlk maçımız tabii ki deplasmanda. Bizim için her maç önemli. İnşallah oradan güzel bir sonuçla döneriz. Ve ilk iç saha maçımız olan Başakşehir maçında da taraftarımızla buluşuruz. Onların desteğini her zaman bekliyoruz. Takıma güvenmelerini istiyoruz. Biz de inşallah sahada göstereceğimiz mücadele ve alacağımız sonuçlarla onları mutlu ederiz.